Ölümüdür diyor malumunuz Peygamber Aleyhisselam. Ee,
Şimdi bizde de alim diye yani parmakla sayılacak insanlar kaldı.
evet.
Yetiştiremediler.
Evet.
Hiçbir sahada yetiştiremediler.
Evet.
Ne yapalım?
Evet. Şimdi aşağıdaki gençler de ısrarla diyorlar ki biz de dünya gözüyle e, efendim Efendimiz'i görelim arzu ediyorlar.
Estağfurullah.
Onlar diyorlar ki ne olur rica edin.
E biz, biz hangi efendilerin ayağının tozu olsak biz iyi.
E, o çocuk o çocuklar. Evet.
Kabul etseler.
Evet.
Kabul etseler. Mübarekler hepsi efendim bazı kimseler sizler gibi gelip efendim neye geldin? Şeyh Efendi'yi ziyaret. Kimdir Şeyh Efendi diyorum. Şeyh Şeyh, ay oğlum. Men gashşena feleyse minna. Bizi aldatan bizden değildir. Dedi Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Ben size şeyhlik yapacak adam değilim. Yani sizi, sizi efendim aldatmayayım.
Estağfurullah.
Bugün şeyhlerin hepsi türbelerinde yatıyorlar. Dışarıda kalmadı diyor. Bizi kapının önüne bu e, sebze koydukları sandıklar var ya, en son giden mübarek dedi ki burada otur oğlum sen.
Evet.
Kapıda otur.
Hı hı.
Böyle sağlam iskemle de vermediler de bir e, e, ağaçtan sandıklar olur, elma olur, domates olur, ödemeli.
Estağfurullah.
Yerini sen çevirdi, otur dedi burada.
Evet.
Gelen gelene teselli yap.
Evet.
Şimdi var.
Evet.
Şeyler ejderhadır.
Evet.
Ejderhadır, oyuncak değil onlar.
Evet.
Dünyayı tasarruflarında tutan kimselerdir onlar.
Evet.
Efendim, bir kimse geldi. Bismillahirrahmanirrahim. Şam-ı Şerif'teyim. Şam-ı Şerif'teyim. Bir gün sizin gibi bir genç kimse geldi. Kapıyı çaldı. Kapıyı açtılar. Sordular içerice. Kimdir? Buradaki efendim Şeyh Efendi'yi görmek isteriz dedi. Şimdi bir delikanlı kimse. Dedim, Buyur et içeriye. Bizim misafir konan bir odamız vardı. Kendimize göre. Hemen girdi o. Genç bir kimse yani yirmi üç yirmi beş yaşlarında.
Evet.
Bize dedi ki Şeyh Efendi, sizi ziyarete geldim. Ben Şam Üniversitesi'nin efendim e, İslam e, İslam Fak İslam Fakültesinden mezun oldum dedi bana.
Evet.
Çok güzel, Allah seni İslam'a hizmet edenlerden kılsın diye dua da yaptım.
Abi.
Kalbimden dilime bir soru geldi, sorayım. Dedim ki sen bu kadar efendim seneler okudun. Okuduklarından bir şey bana söyle dedim.
Evet.
O, o efendi bir parça utandı ama ben dedim şey etme. Bizim biz, biz talibi alimiz. Utlubul ilme minel mehdi ilel lahid.
Evet.
İslam'ın prensibi bu. Beşikten mezara kadar ilmi arayınız.
İlim. Talep.
İsteyiniz. Çünkü ilim size nurdur. Kıyamet gününde ilminize göre nur giydirilir size.
Evet.
Dedi ki ya Seyyidi, siz madem böyle söylediniz, benim kalbime gelen bir hadis-i kutsi vardır. Kâle Allah Subhanahu ve Teala. Cenab-ı Hak buyurdu. Ya abdi eti'ni ec'aluke rabbaniyen tekulu şeyin kun feyekun. Yetişir dedi. Bir hadis-i kutsi. O gelen kimse o heyette geldi ama o başka hüviyet taşıyan adamdı.
Hı hı.
Kırklar, kırk evliyalar Şam'dadır. Bunların merkezleri oradadır.
Böyle sivil kıyafetle geldi. Başında sarı, eyninde cübbesi olan kimse değil. Böyle. Bıyıklı sizin gibi bir kimse. Aşağı. Bir, bir şey öğreneyim dedim senden. Seni okudular. Bana ne söyle? Allah. Cenab-ı Hak Celle ve Ala buyurur. Hadisi kutsi. Ya Abdi, ey kulum, eti'ni. Bana itaat et. Emrimi tut. Yasağımdan sakın manası. Ec'alüke Rabbaniyen. Seni Rabbanilerden kılarım. Sonra tarif ediyor Cenab-ı Hak Subhanehu ve Teala. Rabbani kimdir? Ne gibi kuvveti var onda? O insanın kuvveti nedir? Ya Abdi eti'ni ec'alüke Rabbaniyen tekulu li şeyin kun feyekun. Rabbani kılarım seni ki sen bir şeyi murad etsen, olmasını istesen ol dersin olur.
Evet.
Böyle adamlar şimdi meydanda var mı? Yoktur. Bunlardır.
Evet.
Bunlar hepsi gizlendi. Kaldık biz zibil zibilat dışarıda. Efendim böyle. Gelip tabii sen şeysin diyerek bana gelmesin dedim. Bir kere daha elimdeki asayı kafana vuracağım.
Evet.
Biz nerede? Şeyhlik nerede? Vilayet nerede?
Estağfurullah.
Estağfurullahal azim. Estağfurullahal azim. Kimseyi aldatmayalım. Lakin sizin kalplerinize bir işaret oluyor ki bir yerde bir kulumuz var. Gidin bakın.
Evet.
Biz karışmayız ona. Onun gelenlere ehlen ve sehlen. Bak, üçünüzün de nuru maşallah ay gibi.
Allah.
Allah sizden razı olsun. Efendim, nurumuzu artırsın.
Amin. Amin.
Dünya ve ahiretin fitnelerinden, azabından Allah sizi saklasın.
Amin. Amin.
Sayeniz meşgul olsun.
Amin.
Hizmetiniz makbul olsun.
Amin. Amin.
Peygamber sancağının altında Ey, toplanalım.
İnşallah.
Liva-il Hamd altında toplanacaklardan olalım.
İnşallah.
Hoşnutluğunu kazanalım Resul-ü Kibriya'nın ki o hoşnutluk Cenab-ı Hakk'ın hoşnutluğuna vesiledir. İşte bu. Hoş geldiniz.
Allah razı olsun.
Üçümüzde de nur böyle atıyor. Hakikaten. Az adam gelir bana. Sizin yüzünden nur gelen insanlar. Allah nurumuzu artsın. Ne yapalım?
Amin.
Allah bize ihlas
Amin.
nasip eylesin.
Amin.
İhlas olmadıktan sonra bir şeye yaramayız.
Evet.
Kad fazel muhlisun. Kad fazel muhlisun. Muhlisler fevz-ü necat bulmuşlardır. İhlas olmayınca bir şeye yaramaz. Bir şeye yaramaz. Allah ihlasımızı artırsın.
Amin. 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 Amin.
Bu tekabür Rahman olduk. Kul seksen yaşına vardığında efendim yeryüzünde Cenab-ı Hakk'ın azatlıları sayılır.
Evet.
Sağ taraftaki melaike yazar da sol yazmaz bize. Onun için canım sıkıldığında da sövüyorum.
Evet.
Ama ne sövme? Şey koydular ona, nedir adı? O televizyon ne yapacak? Bir herif çıktı saçma sapan söyle. Ben de öyle şirtim. Aman dedi bizi kapatacaklar. Kapattı o. Tövbe estağfurullah. Razı. E ne? <laughs> Kalem kalktı oğlum bizden dedi. Ne yapalım? Bazı defa müstahak olur da.
Evet.
Bazı defa üstten geçer.
Evet.
<laughs> Değişecek.
İnşallah. Hakka tebdil eder.
Başladı. Başladı ya.
Evet.
İlk Tunus'tan başladı.
İnşallah. İnşallah.
Atladı Mısır'a. Atladı Yemen'e. Atladı Libya'ya. Efendim, daha atlayacak çok yerler var.
Evet.
Cebabire kavmidir onlar.
Evet.
Bu şimdi muharebeden Libya'daki Kur'an-ı Kerim'i kaldırdı da haşa. Yeşil kitap yazdı.
Evet.
Saçma sapan. Ne yeşil kitabı ya? Biz kitap mı isteriz senden? Sen nesin ki kitap vereceksin ümmete?
Evet.
İşte böyle sersemler. Bıraktı Cenab-ı kırk senedir. Bıraktı, bıraktı, bıraktı. O da yığdı, yığdı, yığdı. Zannetti ki bu yığdığımdan kurtulurum. Ya silahımdan kurtul, kurtulması yok.
Evet.
Dişçi kerpetenle dişi yakaladıktan sonra yarı yolda bırakmaz. Çürüğü alacaktır. Gidecek bunlar. Bizde var mı? Bizde de var. Bizde var çünkü koskoca Devlet-i Aliye'yi batırdılar. Osmanlı İmparatorluğu'nu batıranlar kimlerdir? Bilir mi millet?
Bilmez.
Selanik'teki John Türkler, Paris'teki John Türkler yenilik getirecek, hürriyet getirecek. Çünkü padişahlar istibdatla milleti idare ediyor. İçine ettiler. dokuz yüz sekizden on sekize kadar on sene Devlet-i Aliye'yi batırdılar. yedi milyon kilometre murabba imparatorluğumuzu yedi senede batırdı bunlar.
Onda bire. Onda bire. yedi yüz on altı bine.
Ejderha gibiydi biz. Bizi kim, şimdi kim sayar? Ne içeride sayılır ne dışarıda. Devlet-i Aliye parası neydi? Kağıt mıydı?
Değildi.
Kağıttan para olur mu oğlum?
Olmaz.
Söyle.
Olmaz. Altın, altın.
Altın. En son Sultan Reşat bastırdı, öpüp alnlarına koydular. Değil mi? İşte.
Bu paradır bu. Al.
Kağıt. Kağıt. Evet.
Vereyim sana. Araba parası. Efendim, nurunu taşıyıp İslam'ın sancaklarını kaldıracaklardır.
İnşallah.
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 Allah gözetsin.
İnşallah.
Sizi de, o çocuklarımızı da Anadolu halkı muhlislerdir.
Evet.
Sessiz durur ama bir defa efendim <laughs> yavaş atın tekmesi pek olur derler.
Evet.
Vurdu mu tamam vurur. Bilmez değildi. Evliyalar da vardı Erzurum'dan, Sivas'tan, Ankara'da, İstanbul'da.
Evet.
Bir tanesi alt üst ederdi onların.
Hı hı.
Lakin oradaki yazıya bakıyor. Cebabire devri gelecek.
Hı hı.
Onun için ses çıkarma. Yoksa bir anında onu bitirir.
Evet.
Bir anında. Nereye gittiğini kimse bilmezdi.
Evet.
Lakin oradaki yazıya edeben müdahale etmez. Çünkü fetret devri, cebabire devri girecektir. Girdi. Lakin ila nihayete kadar gitmez. Bir hududa kadar girecek. Ondan sonra vaktin sahibi çıkacak. İstanbul'a sultan gelecek.
İnşallah. İnşallah.
Ve minallah'a tevfik. Allah sizi gözetsin. Hizmetiniz makbul ve meşkur ve meşhur olsun.
İnşallah. İnşallah.
Taviz vermeyiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Biz manen sizi inşallah yanımızda e, gö- göreceğiz. Hizmetlerimizde, desteğinizi, efendim, duanızı.
Duanızı.
Hayır duamız var. Elinizi verin bana. Bismillah. İnnellezîne yubâyûneke innemâ yubâyûnallah. Yadullâhi fevka eydihim. Femen nekese fe innemâ yenkusu alâ nefsih. Men evfâ bimâ ahede aleyhullah feseyu'tî ecren azîmâ. Sadakallâhu'l azîm. Radînâ billâhi rabben ve İslâmi dînen seyyidinâ Muhammed. Nebiyyen ve Rasûlü radînâ. Seyyidina Şeyh Abdullah Davuş'a. Meşayih-i İzam'ın hepsinde kabul edelim. Vallahu alâ mâ nekûlu vekîl. Hasbunallahu ve ni'mel vekîl. Bi hürmetil Fatiha.
Rabbun Allah, hasbullah dedirt millete. Hiç korkmayın. Hiç korkmayın. Allah sizden razı olsun. Acayip.
Seyyid Burhanettin Hazretlerine inşallah sizin selamınızı e, götüreceğiz.
Eteklerini öperim. Eşiklerini öperim. Mübarek zat bize himmet buyursun.
Evet, inşallah e, gidince onu ziyaret edeceğiz.
Evliyası çok. Kayseri'nin.
Evet.
Bir şey daha söyledim. Bunlar Kayseriler. Efendim, Kayseriler derler. Çok efendim ustadırlar. Öteki <laughs> vilayetlerin insanlar hepsini efendim ceplerine koyarlar. Meşhurdur. Onlar öyle. Ben onlardan baskın çıktım. Kızlarını aldım dedim.
Evet. <laughs>
<laughs> Benim oğluma <laughs> kızlarını aldım, yendim kendilerini diyor.
Eyvallah. <laughs>
<laughs> Ne yapacak? Allah razı olsun sizden.
Amin. Amin.
Rabbim sizden de razı olsun.
Akıbetiniz hayır olsun.
İnşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Rabbim sizi de sağlık versin, sıhhat versin.
Ne zaman isterseniz buyurun, buyurun gelin.
Mevlam başımızdan eksik etmesin inşallah.
Allah razı olsun.
Mevlam sizi.
Hayırlı uzun ömürler versin inşallah.
Allah size hayırlı ömürler versin. Vaktin sahibiyle buluşup İslam'a hakiki hizmet edesiniz.
İnşallah.
İnşallah.
Kemali imandan ayırmasın Rabbim inşallah.
Amin. Allah razı olsun.
Onlardan aldık inşallah.
Allah'ın nimeti bitmez tükenmez.
Eksik olmasın.
Elazığ demem.
Evet.
Elazığ.
Diyarbakır da demem.
Evet, Diyarbakır.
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 Evet.
Evet.
Şerefli isim.
Evet.
Kaldırdı. Efendim eski efendim eskidir. Yeni koyacağız. Efendim Elazığ. O biri Diyarbakır. Beğenmedim. Değiştirin adını Diyarbakır koyun.
Evet.
Maşallah.
Evet, Bakır diyarı.
Bu kadar bin senelik tarihi olan yerlerin isimlerini darmadağın etsinler.
Evet.
Neyse. Geçti acele şimdi. Sonları yakındır.
İnşallah.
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 İmkanı yok.
İnşallah.
Şey tuttu bir defa. Kurtuluş yok.
İnşallah.
Evet, maya tuttu.
Hiç, hiç.
Surda gezik açıldı.
Allah yeni bir nesil verdi ki bunların baş belasıdır.
İnşallah. İnşallah. İnşallah.
Bitirecek bunları.
İnşallah. İnşallah.
Yaşayın. Allah'ın huzurunuzu artırsın.
Amin.
Allah razı olsun.
Amin.
Bize de dua yapın.
Siz de dualarınızdan eksik etmeyin inşallah.
İstiyorum ben de o günleri göreyim.
İnşallah.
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 Sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Bir Fatiha okuyup üfürün bana. Siz muhlis kimselersiniz.
Euzubillahimineşşeytanirracim.
Aman ya Rabbi. Kabe'yi öpesiniz. Hazreti Mehdi'nin elini öpesiniz.
İnşallah. Aşağıdaki çocuklar da sizi izliyorlar. En azından onlara da buradan dua.
Maşallah. Hepsine hayır dua ederim. Hayır bulsunlar. İslam'ın sancağını kaldırsınlar.
İnşallah. İnşallah.
Küfrü batıracak bu yeni nesillerdir.
İnşallah. İnşallah.
Yaşasınlar.
İnşallah.
Esselamu Aleyküm.